Değerli izleyiciler, 22 Temmuz 2021 Perşembe günü sabahı itibariyle Karadeniz bölgesinden haberlere yer verdiğimiz 15 dakika programımıza hoş geldiniz. Programımızın ilk bölümünde Samsun, Trabzon, Zonguldak, Çorum ve Amasya illerimizden derlediğimiz birbirinden ilginç ve güncel haberler bulacaksınız. Programın ikinci yarısında ise bölgeden spor haberlerine yer vereceğiz. Samsunspor ve Trabzonspor takımlarından sıcak haberlerle karşınızda olacağız. İlk önce Samsun'a uzanıyoruz. Samsun'da kurban kesenlere düzenlenen silahlı saldırıda 2 kişi yaralandı. Olay Samsun'un Atakum ilçesi Büyük Kolpınar mahallesinde meydana geldi. İhlas Haber Ajansı'nın haberine göre bir evin önünde kurban kesenlere tabancayla ateş açılarak silahlı saldırı düzenlendi. Silahlı saldırıda kurban kesen ev sahibi Sinan Y ile birlikte kurban kestiği akrabası Sunay Ö tabancayla vurularak yaralandılar. Sinan Y özel araçla, Sunay Ö ise 112 acil servis ekipleri tarafından ambulansla Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Polis yaptığı araştırma sonucu silahlı saldırıyı Sunay Ö'nün kardeşinin oğulları Eray Ö ve Necati Ö'nün gerçekleştirdiğini ve saldırganların diğer yaralı Sinan Y'nin ise dayısının oğlu oldukları belirlendi. Olayda yaralanan amca Sunay Ö'nün silahlı saldırıyı düzenleyen kardeşler Eray Ö ve Necati Ö'nün babalarını daha önce tabancayla yaraladıkları öğrenildi. Yaralıların hastaneye akın eden yakınlarından bazıları ise acil servis önündeki ambulansın arka kapı camını kırarak zarar verip kullanılmaz hale getirdi. Olaydan sonra kaçan silahlı saldırganların yakalanmasına çalışılıyor. Şimdi Trabzon'a gidiyoruz. Şehirde kurban keserken yaşanan kazalarda 127 kişi hastanelik oldu. İçlerinde bir de belediye başkanı var. Kentte acemi kasaplar hayvanların yatırılması ve kesilmesi sırasında vücutlarının çeşitli yerlerinden yaralandı. Yaralılar en yakın hastanelere başvurdu. Trabzon'da hastanelere toplam 127 kişi başvururken Köprübaşı Belediye Başkanı Ali Aydın da kurban keserken yaralandı. Kolundan yaralanan Aydın, ilçe devlet hastanesinde tedavisinin ardından taburcu edildi.
Şimdi Zonguldak'a uzanalım. Çiftlik yangınında 12 bin hindi yavrusu telef oldu. Zonguldak'ın Alaplı ilçesinde bir çiftlikte çıkan yangında 12 bin hindi yavrusu telef oldu. Ortacı Köyü Taşmanlı mahallesindeki çiftlikte İbrahim ve oğlu Zeki Yener'in bakım çalışmasından bir süre sonra henüz belirlenemeyen bir nedenle yangın çıktı. Bu sırada Zeki Yener, alevlerin sıçradığı otomobili kurtarmaya çalışırken yaralandı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Yaralı Zeki Yener 112 acil servis ekiplerince Alaplı Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Alevleri söndürmeye çalışan itfaiye ekipleri bazı hindi yavrularını kurtararak dışarı çıkardı. Yangında 12 bin hindi yavrusu telef oldu. Çiftlik ve otomobil ise kullanılmaz hale geldi. Bu arada çiftlik sahibi İbrahim Yener'in söndürme çalışmaları izlediği sırada gözyaşlarına hakim olamadığı görüldü. Yangında büyük çapta zararın meydana geldiği öğrenildi. Bir başka yangın haberi için Çorum'un İskilip ilçesine gidiyoruz. Çorum'da yangın, 3 ev ve bir ahır kül oldu. Çorum'un İskilip ilçesinde çıkan yangında 3 ev, bir samanlık, traktör ve römork yandı. Edinilen bilgiye göre ilçeye bağlı Sadık Gökçe'ye ait evde bilinmeyen bir nedenden dolayı yangın çıktı. Kısa sürede büyüyen alevler Edip Uludoğan'a sıçradı. Köylülerin ihbarı üzerine olay yerine İskilip ve Bayat Belediyesi'ne ait çok sayıda ekip sevk edildi. Yangına ilk müdahaleyi de bulunan köylüler evlerindeki eşyaların yanmaması için dışarı çıkardılar. Vatandaşlar ve ekipler yangına müdahale ettiği sırada yanan evlerden birisinde patlama meydana geldi. Patlama sırasında yangına müdahale eden vatandaşlar ve ekipler büyük korku yaşadı. Patlamanın ardından etrafa saçılan kıvılcımlar yangın bölgesinin yan tarafındaki tarlada bulunan saman balyalarına sıçradı. İtfaiye ekiplerinin müdahalesiyle alevler büyümeden kontrol altına alındı. Köydeki yangın itfaiye ekiplerinin yoğun çalışması sonucu kontrol altına alınırken soğutma çalışmaları sürüyor. Yangında Sadık Gökçe'ye ait 2 ev ve Edip Uludoğan'a ait bir ev, bir samanlık, traktör ve römork yandı. Yangınla ilgili başlatılan soruşturma sürüyor. Şimdi de Amasya'dayız. Taşovalı dede düğünde torununa 300 bin liralık araba hediye etti. Amasya'nın Taşova ilçesinde genç bir çiftin düğününe gelinin dedesinin sürpriz hediyesi damga vurdu. Taşova'da Serap Akkaya, Emre Gider ile hayatını bir kır düğününde birleştirdi. Çiftin düğün töreninde davetliler ilginç anlar yaşadı. Gelin Serap Akkaya'nın dedesi Cafer Akkaya ve eşi Sahire Akkaya ile birlikte çifte takı töreninde 0 kilometre kırmızı bir otomobil hediye etti.
Takı esnasında hiç beklemedikleri bir hediyeyle karşılaşan gelin ve damat ise şaşkınlıklarını gizleyemedi. Dede Cafer Akkaya, torunlarıma düğün hediyesi olarak araba aldım. Hayırlı uğurlu olsun. Cenab-ı Allah kaza bela göstermesin. Her dedeye örnek olsun dedi. Değerli izleyiciler, şimdi de Karadeniz bölgesinden spor haberlerine bir göz atalım. Samsunspor'da aksiyon bitmiyor. Şimdi de takımın yıldız orta saha oyuncusu Djedje nedeniyle kriz çıktı. Fil dişi sahili futbolcunun takımdan ayrılmak istediğine dair ilk açıklama Samsunspor Genel Menajeri Mustafa Aztopal'dan geldi. Taraftarın en çok sevdiği oyuncuların başında gelen Djedje hakkında bilgi veren Mustafa Aztopal, genel olarak ailesel nedenleri ön planda tutarak Samsunspor'dan ayrılmak istediğini yönetime bildirdi. Djedje ve eşi bebek bekliyor ve eşi açık bir biçimde çocuklarını burada büyütmek istemediğini belirtmiş. Djedje de arada kaldığını fakat ailesinin doğal olarak karar almasında ana etken olduğunu bize bildirdi. Oyuncumuz kamp sürecinde de içinde bulunduğu bu kafa karışıklığından ötürü bir iki takım arkadaşıyla problemler yaşadı ve bu durumun takımın ortamı açısından çok da sağlıklı olmadığını gözlemledik. Bizim Djedje ile kendi açımızdan kulüp olarak bir problemimiz yok. Kendisinin kulüpten bir alacak sorunu da yok. Ama şu aşamada aldığı kararı saygıyla karşılıyoruz. Başkanımız ve Samsunspor Futbol Kulübü Anonim Şirketi bu konuyla ilgili yakın zamanda bir değerlendirme yapacaktır şeklinde konuştu. Yıldız oyuncunun avukatı Selçuk Demir tarafından basınla paylaşılan yazılı açıklamada ise eşi ve ailesinin bulunduğu Belçika'da yaşanan doğal afet sebebiyle onlara destek için birkaç günlüğüne bu ülkeye gideceğini, antrenmanlara katılmayacağını ancak kulüple herhangi bir sorunu olmadığını dile getirdi. Ancak bu açıklamanın satır aralarında da ayrılma olasılığının hissedildiği görülüyor. Öte yandan Yılport Samsunspor, Sivasspor'dan Alaaddin Okumuş'u kiralık olarak renklerine bağladı. Kulüpten yapılan açıklamada sağ bek Alaaddin Okumuş'un bir yıllığına kiralanması konusunda kulübü ve oyuncuyla anlaşmaya varıldığı belirtildi. Süper Lig'in iddialı ekiplerinden Trabzonspor'da ise gözler forvet transferine çevrildi. Transfer çalışmalarına sezon bitmeden başlayan ve kadrosunu Hamsik, Bruno Peres, Koita, Gervinho ve son olarak İsmail Köybaşı ile güçlendiren Trabzonspor, forvet transferinde de son aşamaya geldi. İtalyan gazeteci Nicolo Schira'ya göre Trabzonspor, Andreas Cornelius için Parma ile 5 milyon euro karşılığında anlaşma sağladı. Şu an tatilde olan Danimarkalı golcü ise teklifi değerlendirmek için süre istedi.
Trabzonspor, forvet mevkii için bir de yerli yıldız adayıyla ilgileniyor. Altınordu formasıyla dikkat çeken ve A milli takıma kadar yükselen 18 yaşındaki Enis Destan için tekrar devreye giren Trabzonspor teklifini yükseltti. Belçika takımı Kulüp Brugge'un kadrosuna katmaya çalıştığı genç futbolcu için tekrar Altınordu'nun kapısını çalan Bordo Mavililer 5 milyon lira artı sonraki satıştan %20 önerdi. Enis Destan için kulübü 2 milyon euro bonservis istese de şu ana kadar gelen tekliflerin bu mertebede olmadığı ifade ediliyor. Bordo Mavililerin Yunan yıldızı Bakasetas konusunda ise Yunan basını bir Arap takımının 5 milyon euroluk bir teklifle Trabzonspor'un karşısına çıkacağını iddia etti. Değerli izleyiciler, Karadeniz bölgesinden haberlere yer verdiğimiz bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki bültende buluşmak üzere ayrılırken kanalımıza abone olmanızı rica ediyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.